Suyuna yazık günah, sen bilirsin. Sula diyorsan sulayıvereceğim.
Bir şey geldik baba.
Hadi bakalım. Şuradaki biberleri alıyor musun?
Evet evet.
Gel al.
Ay ay ay. Bak.
Biber.
Biber.
Leğene koy hadi onu. Ay çok güzel. Leğene koy leğene. Hadi, öbürünü de topla. Beliz Asya. Beliz Asya.
Hı.
Diğerini de topla.
Evet evet.
Hadi evet evet.
Nerede nerede burada.
Evet evet toplayalım, evet evet. Leğene koy bakalım onları.
Bak bir şey.
Bir sürü. Domates de topla hadi. Gel. Hadi gel, şurada domatesler var bak. Öf gel, öf gel.
Ay ay ay.
Ay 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 gel. Ay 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 çok of. Çok işin var senin, çok hadi.
Ay.
Hadi gir domateslerden kopar hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi. Gidi.
Gir hadi hadi.
Hadi. Hadi hadi.
Kırmızılardan al ama, tamam mı?
Evet.
Evet hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok güzel. Güzel mi? Göster bakalım bana. Hii, güzel mi? Atmak yok. Bana vereceksin.
İki.
İki. Ver bakalım.
Hadi hadi ver.
Hadi hadi ben leğeni getireyim. Sen toplamaya devam et. Ver bakalım bana.
Al.
Bak çok güzel değil mi? Kırmızı.
Evet bir daha.
Kokla, kokla bakalım onu. Kokla bakalım. Oh mis.
Al.
Ver. Mis gibi domates kokuyor mu?
Evet mis.
Bir daha kokla. Güzel mi? Kokla bakalım.
Biraz daha.
Yap. Oh mis.
Al.
Çok güzel.
Biraz da ben. Burada.
Çok güzel. Minik minik.
Al.
Suyu kestiler zaten.
Evet.
Hmm, baba bu işi güzel.
Baba sonra burası güzel.
Ben burada. Baba tutacağım.
Al bakalım.
Anne geçtik.
Bak. Hoşuna gidiyor mu? Çok mu güzel burası?
Ay ay.
Ay ay. Bak bana bakar mısın göre?
Çıkardım.
Çıkardın mı?
Biraz da.
Biraz daha hadi.
Burada.
Bu da
Burada.
çıkar.
Çıkardım. Ay.
Ay döküldü.
Ay düştü.
Düştü. O domat domates toplu işi var.
Yok.
Çok işi var. Babası leğeni getirir misin bize? Aa yeşil kopardın. Green. Biraz daha ileri git orada çok. Hayır onu koparma, yeşil o. Kırmızılardan al bak ileride var.
Burada.
Bak bak leğeni. Orada ama onları koparma. Kırmızı kopar. Kırmızı. Deniz.
Yes.
İleride kırmızılardan al bakalım hadi. Bak şurada var, gel bak.
Evet evet.
Evet evet bir sürü var gel. Gel hadi gel. Hii, bak dalında var çok güzel gel.
Tamam.
Evet evet.
Evet evet.
Ay.
Seni o tarafa geçireyim mi? Çok güzel.
Keçi.
Geç bakalım. Atla bakalım. Hii.
Baba.
Güzel mi? Hadi diğer.
Biraz da.
Biraz daha toplayalım. Bak burada bir sürü var. Ay.
Baba çıkardım.
Çocuk aldı. Çocuk toplasın onları hadi.
Hadi hadi.
Kokla bir çok güzel kokuyor bak.
Abi siyah.
Kiraz. Kiraz gibi değil mi?
Evet.
Çok güzel kokla. Oh mis.
Miş.
Oh mis.
Biraz da.
Biraz daha.
Biraz da.
Güzel mi orası?
Çıkardım. Limon.
Çok güzel. Kır, limon kırmızı mı?
Evet. Baba bu ne güzel.
Evet babacığım, çok güzel.
Baba bak burada.
Pembe.
Bak.
Kopar babam.
Hadi bana göster, kokla.
Evet.
Hii, alkış yap kendine. Çok toplamışsın, çok çalıştın, çok.
Biraz da baba. Oo.
Oh, güzel mi? Mis mis.
Burası güzel, ben gideceğim.
Ha, geleceksin.
Oo bak çiçek.
Çiçek, güzel mi çiçek? Çok mutlu oldun mu? Çok çok mutlu oldun mu?
Kiyas.
Kiraz.
Düştü av.
Çiçeklerin yanına gidecek misin çiçeklerin yanına? Ha? Yeşillerini koparma ama. Yeşillerini koparma. Olmamış onlar.
Evet.
Kırmızılarını alacaksın kırm.
Abi.
Gel seni çiçeklerin yanına götüreyim gel.
Kötü.